Efendim Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bir haftadan sonra tekrar sizlerle birlikteyiz. Kamerada Ayşe Kurdoğlu, rejide Sayın Ali Karatay hocamız, Sayın Profesör Doktor Canan Karatay hocamız ve ben Nihal Doğan. Sizlerle birlikteyiz. Tekrardan sağlıklı sohbetlerimize devam ediyoruz. Nasılsınız hocam?
İyiyim e, Nihal Hanımcığım. Siz nasılsınız? İyi misiniz? İyi görüyorum sizi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim hocam. Sizin iyiliğiniz, güzelliğiniz ne demek? Hocam, e, şimdi bu hafta, hani bu programda daha doğrusu anemi e, çok gelen sorulardan biriydi. Kansızlık. E, buna yer ayıralım istiyorum. Öncelikle e, yani kansızlık neden olur? Anemi neden olur? Kaynağı nedir? Önce bunu sorayım. Bundan başlayalım.
Evet, çok güzel. Ee, Türkiye'de e, pandemi şeklinde anemi problemi var. Pandemi. Ee, anemi hakikaten e, birçok nedeni var.
Hı hı.
Bir kere doğurganlık çağına başlayınca e, hanımlarda bilhassa çok görüyoruz.
Hı hı.
Tabii erkeklerde de görüyoruz ama hanımlarda çok yoğun. E, adetler başlayınca e, genç kızlarımız işte sağlıklı da beslenmeyince e, ka- kaybettikleri kanın içindeki demir yerine gelmiyor.
Hı hı.
Demir eksikliği anemisi diyoruz.
Hı hı.
Buna şey yani fizyolojik olarak demir eksikliği diyoruz. Türkiye'de bir e, doğurganlık çağında e, adetlerin çok yoğun olması bazı sebeplerden dolayı veya şey olması kan kaybı.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi e, kronik kabızlık.
Hı.
En önemli. Erkeklerde de hanımlarda da kronik kabız olduğumuz sürece hakikaten hem emilim olmuyor hem e, bağırsaklardaki hücrelerde de küçük küçük parçalanmalar, işte hemoroid kanamaları biliyorsunuz, basur diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan kan kaybı oluyor.
Hı hı.
E, üçüncü sebebi de gluten.
Hı.
Gluten alerjisi, gluten ve lektin kronik anemi sebebidir.
Hı.
Tabii anemi olunca ne oluyor? Halsizlik oluyor, uykusuzluk oluyor, sinirlilik oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Efendime söyleyeyim, e, bitkinlik oluyor, konsantrasyon azlığı oluyor, öğrenememe oluyor, çocuklarda sıkıntı oluyor, dayak yiyorlar efendim.
Hı hı.
Şey olarak evet, yani işte ondan sonra çocuklarda e, veya gençlerde sıkıntı olunca e, öğretmenler sıkılıyor, sinirleniyor.
Oh.
Efendim bunu siz bir psikoloğa götürün deyip, psikiyatriye götürüp deyin. Bu sefer e, ilaçlar başlanıyor. O ilaçlar da anemi yapıyor, kabızlık yapıyor. Bir de çok yaygın kullanılan ilaçlar da maalesef vücutta bunu yapıyor. E, yani e,
Hangi ilaçlar hocam mesela?
Ağrı ilaçları.
O en çok kullanılan.
En çok kullanılan. Yani biliyorsunuz hep kullanıyor. Herkesin cebinde leblebi gibi ağrı ilacı var.
Hı hı. Maalesef.
E, bu ağrı ilaçları ki bazı ağrı ilaçları e, mideyi deldiği için yasaklandı. Ama Türkiye'de hala satılanlar var. Dünyada yasaklandı. E, şimdi tabii adını söylemek doğru değil. Ama bunlara çok dikkat edeceğiz. Yani ağrı ilaçları hakikaten en önemli sebeplerinden biri. O halde ne diyoruz? Bakın birçok sebebi var bu aneminin. Doğumdan sonra çok artıyor.
Hı hı.
Doğum kanaması ve şey. Bir de emziren annelerde demir eksikliği oluyor. Çünkü demir bebeğe geçmek mecburiyetinde.
Hı.
Emziren annelerde de demir eksikliği oluyor.
Hı hı.
Bu tabii demir eksikliğiyle beraber vitamin eksikliği de geliyor. Burada bilhassa B on iki, folik asit eksikliği, diğer B vitaminleri hepsi kan hücrelerinin yapımında kullanılan çok önemli ögeler.
Hı hı. Bir zincir hocam bu. Yani e, şimdi bir yerden başlıyor.
Bir zincir, evet.
Aslında şimdi bir mesela siz saydığınız problemleri demir eksikliğiyle beraber. Bunlar birçok hastalığın da temel sebebi değil mi aynı zamanda?
E, tabii çünkü demir eksikliği demek, anemi demek, hücrelere, bütün hücrelere, dokularımızda, organlarımızda olan bütün hücrelere oksijen gitmiyor demek.
Hı hı.
Hastalıkların en önemli sebeplerinden biri kronik dejeneratif hastalıkların, kanserin, efendim şey, oksijensizlik, hücrelerde oksijen azlığı.
Hı hı.
Demir eksik olunca oksijen azlığı. Tabii en büyük belirtisi de halsizlik, e, baş dönmesi, baş ağrısı, yine anemi o şey oralarda baş ağrısı ve de ağrılar tabii ki.
Hı hı.
Çünkü dokulara oksijen gitmiyor, dokular beslenmiyor şey olarak.
Hı hı.
Bir de üstüne üstlük bütün bunlar oluyorken normal bir ortamdan bahsediyoruz. Bir de vücuda bir sürü toksinler giriyor. Çevresel toksinler.
Hı.
Çevresel toksinlerin başında da tabii şeker geliyor, deterjanlar geliyor, dezenfektanlar geliyor. Efendim en önemlisi çamaşır suları geliyor.
Hı hı.
Bütün bunlar da tabii vücuttaki hücreleri bozuyor. Bir de e, demiriniz düşük, kanınız düşük, kan kaybediyorsunuz. E, şey olarak. Efendim o çok sinirli, onun belirli günü, ona dokunmayın. Biliyorsunuz Türkiye'de bu şeyler yani küçümsenerek, alay edilerek. Halbuki o bir hakikaten sağlık problemi, ciddi bir sağlık problemi.
Hı hı.
Hiç.
Aslında o alarm veriyor o andaki sinirlilik yani.
E, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani e, iyi, e, bu, tabii yine temelinde beslenme yatıyor. Sağlıklı beslenme yatıyor. Bizim senelerden beri e, anlatmaya çalıştığımız. Yüzlerce konferans verdik, yüzlerce televizyonlarda programlar yaptık, kitaplar yazdık. Bunları önlemek için.
Evet hocam, yani e, Aslında, e, bunu da önlemek kendi elimizde neticede.
Hem çok basit, hem çok kolay, hem kendi elimizde.
Evet. Peki demir eksikliği teşhisi alanlar veya saydığınız bu şikayetlerle az çok kendini anlayanlar buna nasıl önlem alabilir? Önce şimdi demir eksikliği dedik, zincir halinde B vitaminleri eksikliği de yapıyor. B on iki ve folik asit gibi vitaminlerin eksikliği.
Hepsi birlikte oluyor, evet.
Evet. Şimdi burada mesela adım adım ne yapabiliriz? Yani işte vitamin mi alacağız, ta-, tahlil mi yaptıracağız, doktora mı gideceğiz?
E, yani bir kere e, eğer kanamalar varsa, bilhassa kabızlık varsa kabızlık önlenecek.
Hı hı.
Onun için de zeytinyağı dedik ya geçen hafta.
Evet.
Zeytinyağı burada çok önemli. Ama zeytinyağı yemekle değil. Yani zeytinyağı, doğal zeytinyağı ilaç olarak alınacak. E, şey olarak. Kabızlık önlenmesi şart bir kere.
Hı hı.
E, şey olarak. Tabii biliyorsunuz e, birçok hasta geliyor bana. İşte basur ameliyatı oldum, basur ameliyatı oldum. Veya çocukluktan beri kabızım.
Hı hı.
Veya haftada bir ancak çıkıyorum falan. İşte bunlar en tehlikelisi.
Hı hı.
Şey olarak. Bunun altında gluten yatıyor.
Hı hı.
Onun için senelerden beri ekmek yemeyin. Yani bu modern buğday ekmekleri, modern buğdaydan, modern onlardan yapılan pastalar, börekler, tostlar, efendim doğum günü pastaları, evlenme pastaları, düğün pastaları vesaire vesaire.
Poğaçalar, simitler.
Poğaçalar, simitler, bütün bunlar hakikaten, çünkü bağırsaklarımızda e, trilyonlarca tüy var emilim yapan.
Hı hı.
Gluten bunları parçalıyor.
Hı hı.
Bu gösterdi. Gluten ve lektin denilen e, buğdayda bulunan şey bunları parçalıyor. Bunlar parçalanınca e, vücutta e, sağlıklı yesek dahi, doğal yesek dahi, işte Karatay şunu yedin diye yesek de emilim olmuyor.
Çünkü bağırsak geçirgenliği başlamış oluyor.
Geçirgen hastalık başlıyor. Yani yediğimiz normaller de dışarı atılıyor.
Hı hı.
Emilim olmuyor.
Hı hı.
İşte bütün bu da tabii kronik aneminin en önemli sebeplerinden biri.
Hımm, çok önemli hocam.
Şey olarak. İlaçlar da buna, bilhassa mide ilaçları mesela.
Hı hı.
Buna, buna, buna sebep oluyor. Demin de söyledim, ağrı ilaçları, antiinflamatuar diye kullanılan, baş ağrı, başım ağrı var, cebinden çıkartıp bir tane yutuyor. Yani baş ağrınız var tamam ama baş ağrısının bin tane sebebi var.
Hı hı.
Burada iki şey söylemek istiyorum. Baş ağrım var diye hemen gidip M R yaptırmayın efendim. O da efendim şey sıkıntı verir.
Hı hı.
Başım ağrıyor diye, başım dönüyor, baş dönmesi yapar anemi.
Hı hı.
Halsizlik yapar. Bu sürekli uyku hali, halsizlik işte şey olarak.
Hı hı.
Bütün bunlar hakikaten bir aneminin, e, kronik anemi belirtileridir.
Hı hı.
Ve kronik anemi demek, kronik hastalıklara temel atmak demektir.
Hı hı.
Yani ama bu sinsi sinsi tabii oluyor. Onun için e, temelde bağırsaklar çok önemli. Bağırsakların e, tüycükleri, trilyonlarca tüycüklerinin bozulması emilimini de önlüyor.
Hı hı.
Tabii ki yediğimiz yiyecekler, toksinler, çevresel toksinler ki ben onlara toksin demiyorum artık zehir, hücreleri bozan, bağırsak hücrelerimizi bozduğu zaman sağlıklı yesek dahi emilim olmuyor.
Hı hı.
Şey olarak.
Hı hı.
Ama bize mesela şeyken, çocukken haftada bir mutlaka karaciğer yedirirlerdi.
Hı hı.
Annem bir kere karaciğer yerdik, yürek yerdik, dalak yerdik.
Sakatatlar yani.
Sakatat, iç organlar çok önemli.
Hı hı.
Bu bakımdan kırmızı et çok önemli.
Hı hı.
Demir bakımından alınım için. Bunlardan korkmayacağız. Tabii bir de en süper besin yumurtadır. Sarısıyla birlikte.
Hı hı.
Kansızlığı önler. Her türlü enzim, her türlü yağ sarısında da beyazında da e, amino asitler vardır. Bunlar çok önemli bir eritrosit yapımı için. Çünkü eritrositler kemik iliğinde yapılır.
Hı hı.
Kemik iliğinde sağlıklı olması lazım. Onun için de kelle paçada diyoruz. Bir daha söylüyorum. E, kemik suyu da diyoruz kelle paça içemeyenler. E, sağ olsun Ahmet Rasim Küçük Usta kelle paça ittifakı kurmuş.
<chuckles> Evet hocam, siz de o ittifakın üyesisiniz.
Ben de o ittifakın üyesiyim efendim.
<laughs>
İttifakımıza oy verin efendim. <laughs>
Evet, bu güzeldi hocam. Şimdi beslenmede bunları yaptık. Peki, e, hangi aşamada demir, e, ilaçları, demir takviyeleri kullanılmalı?
Valla işte demire bakılacak, kan demirine bakılacak, hekimine danışılacak. Ben e, demir, e, çok düşük demirle gelen hastalarım var. Onlara damardan veriyorum.
Hı hı.
Onlara damardan veriyorum. Çünkü bağırsaklar bozuk olunca ağızdan alınan da emilmiyor.
Hı hı.
Yani damardan bazı şeylerin verilmesi direkt kana karıştığı için direkt hücreleri gidip besliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ağızdan alınan işte takviyeler falan filan, eğer bağırsağınız bozuksa hiçbir faydası yok. Boş.
Bir de onlar kabızlık da yapabiliyor üstüne.
E, tabii ki kabızlık da yapabiliyor. Çünkü içinde bir sürü e, kimyasal madde var.
Evet.
İçinde bir sürü E'ler var.
Hı hı.
Bir de demin e, geçen hafta da söyledik, titanyum dioksit.
Hı hı.
Lütfen okuyun. İçinde titanyum dioksit olan hiçbir ilacı, hiçbir takviyeyi kullanmayın.
Hı hı. Çok önemli.
Bunu, bunu açıklıyorum. Ona göre seçici olmamız lazım.
Hı hı.
Gerekirse de seçici olmamız lazım.
Evet. Peki hocam, e, şeyde bahsettik şimdi, demirde bunları yaptık. E, zaten, e, değeri ne olmalı? Normal demir değeri?
yüz civarı.
yüz civarı olmalı.
seksen, yüz, yüz on e, civarı.
O civarda.
Evet.
Zaten bu doktor kontrolünde yapılacak bir şey.
Doktorun kontrolünde olması lazım.
Bireysel olarak, e, şey yapamayız. Bir de B on ikiden bahsettik. Yani anemi olanlar, demir eksikliği olanlarda B vitaminleri de düşük oluyor. Şimdi burada ne yapabiliriz hocam?
Şimdi B on iki e, midede üretilen ve de e, kalın bağırsakta üretilir.
Hı hı. Hı hı.
Ora, orayı bozmayacağız efendim. Ve B on ikiyi de yine e, midemizde en çok bozan mide ilaçları veya asit için verilen ilaçlar.
Hı hı. Hı hı.
Mide, dünyanın ilacı veriliyor. Dünyanın ilaçları bunu bozuyor. Bir de mide koruyucu olarak veriliyor. Hepsi Daha beter ediyor. Hem kabız yapıyor hem B on ikiyi yok ediyor. Bir de e, işte kırmızı et yemeyin, kırmızı et yemeyin diye diye senelerce herkese kırmızı et yağıyla beraber yasaklandığı için hakikaten bu B on iki eksikliği çok fazla. Folik asitle birlikte B on iki eksikliği sinir sistemini etkiliyor biliyorsunuz. Ve e, beyni etkiliyor, düşünceyi etkiliyor, algılamayı etkiliyor.
Peki bizim normal B on iki değerimiz ne olmalı hocam?
Ben bin civarı diyorum.
Hı hı.
Yani de, de, herkese göre değişik ama bin ve bin üstü normaldir.
Normal. Onu da sormuştu izleyicilerimiz.
Evet, onu da yani onu yüksekliğinin bir zararı yoktur.
Hı hı.
Hiç korkmayalım. E, hakikaten.
Hı hı.
E, ama ben iğne olarak veriyorum. Çünkü bağırsaklarda problem olduğu için emilim olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Bağırsaklarda problem, yani bağırsak dediysem mide de dahil buna.
Hı hı.
Problem olduğu için yapım yapılmıyor.
Hı hı.
Onun için ağızdan da verilirse dahi e, o kadar çok etkili olmuyor. E, kesin etki e, kalçadan iğneyle oluyor.
Kalçadan iğneyle.
Ben öyle veriyorum hastalarıma ve memnunlar.
Peki hocam, şimdi marka adı vermeyeceğim de kalçadan iğnelerde mesela bir sadece B on iki olanlar var.
Biraz acıtır ama ne yapalım?
Metilkobalamin denilen cinsten. Bir de B bir, B altı, B on iki
Karışıklar var. Hastaya göre ben onu şey yapıyorum, ayarlıyorum. Evet.
ayarlıyorsunuz. Yani orada hastanın durumuna göre e, tahlili.
Hastaya göre, kişiye göre ayarlanır bu. Herkes bunu yapsın.
Evet.
Herkes on iki yirmi sekiz olacak. Herkesin kolesterolü yetmiş olacak. Böyle bir şey yok. Bu dünyanın en büyük yalanı. Tıbbın en büyük yalanı. Ben altmış yıllık bir hekim olarak konuşuyorum. Bir kalp profesörü ve iç hastalıkları profesörü olarak konuşuyorum. sekiz milyar kişinin tansiyonu on iki sekiz veya on iki sekiz olamaz.
Ağzınıza sağlık hocam. Veya sekiz milyar kişi B on ikiyi aynı şekilde alamaz.
Alamaz. Veya onu aynı şekilde alamaz.
Yani
Boşuna paralarını harcamasınlar.
Yani bu şey özellikle e, izleyicilerden e, şey var, e, sorular var bu konuda. Yani böyle bir reçete istiyorlar. O yüzden bunu özellikle sormak istedim. Yani işte bunu böyle mi kullansam, böyle mi kullansam işte.
Yani öyle alıştırılmış halkımız maalesef. Mutlaka bir reçete istiyorlar ve de kolayına kaçıyorlar. Uğraşmak istemiyorlar. Yani sağlık için uğraşacaksınız. Sağlık için çaba sarf edeceksiniz. Sağlıklı ve sıhhatli kalmak için, sağlıklı ve sıhhatli yaşamak için uğraşacaksınız efendim. Hazır raftan alıp kullanmakla hiçbir şey olmaz ve bütün bunların hiçbiri, bir daha söylüyorum, ilaç eksikliğinden değil. Bunların hiçbiri hormon eksikliğinden değil. Bu sıkıntılarımızın hiçbiri.
Ağzınıza sağlık hocam. Hocam bugün okullar kapanıyor. Ee, Öğrencilerimiz tatile giriyor. Ç- Gençler, çocuklar, işte bütün öğrenciler. Yaz tatili de bu vesileyle başlıyor.
Ne güzel, ne güzel.
Birçok bir, birçok ebeveyn çocuklarının e, tatile girmesini bekliyor ki kendisi tatile gidebilsin. E, mesajınız olur mu? Hani büyüklere, küçüklere, tatile gireceklere. Hani tatil boyunca herhangi bir mesajınız olur mu?
Ya vallahi bol bol denize girsinler mümkünse.
Hı hı.
Deniz çok önemli. Bol bol açık havada yürüsünler.
Hı hı.
Eee, çocuklara söylüyorum, ağaçlara tırmansınlar. Eee, toprakta oynasınlar, çamura batsınlar. Çamurda batsınlar, üstlerini başlarını batırsınlar ama annelere de söylüyorum, dayak atmasınlar.
<laughs> Hocam, yani çocuklara özgür dolaşsınlar diyorsunuz.
Özgür, özgür, özgür tavuk diyoruz ya, çocukları da özgür bırakın efendim. Kısıtlamayın hayatlarını efendim. Onlar kendilerine ne iyi geleceğini gayet iyi bilir efendim.
Sağ olun efendim, ağzınıza sağlık. Bir mesaj, başka bir şey söylemek ister misiniz?
İyi tatiller diliyorum. İyi yazlar, mutlu mutlu tatiller diliyorum. Sağlıklar diliyorum. Herkese güneşli günler diliyorum efendim.
Efendim, sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki programa kadar, buluşuncaya kadar hoşça kalın.